2 puan.
Komşu tabağı boş gönderilmezmiş aslanım. Arkadaş da burada o tarifeyi uygulamış. Neye verdin? 3 puanımı neyden kestin?
Evinde hiçbir şey beğenmedim.
Niye ki verdin o zaman?
Misafir söyleyeceğim.
Beğenmediğine 2 verdin de beğendiğine niye 2 verdin?
Söyleyeceğim.
Kıza diyorsun ya bana 2 verdin, 2 verdin, 2 verdin.
Misafir.
Bana verdiğin puanı verdin, bu boş eve diyorsun. Senin evin dolu muydu?
Gayet de doluydu.
Senin evin ev miydi?
Gayet de evde.
Hı. Bizimki ne?
İzleyenler de görecekti.
Bizimki ne? Bizimkini söyle bakayım sen. Neydi bizimki?
Ay senin daha yaran kapanmadı herhalde.
Hı? Bak bana bak.
Baktım.
Seni 4'e katlar 3'e çarparım.
Kimsin sen? Kimsin? Ne zannediyorsun kendini?
Şovcu, şovcu.
Ne oldu?
Ay eğilip halı öpmeler.
Ay ne oldu?
Ay canımlar, ay cicim.
Ay ne oldu?
Primcisin kızım sen.
Ne oldu?
Senin işin gücün reklam, prim, vır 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 vır.
Ne oldu? Aynen. Evet.
Hı hı.
Aynen.
Ben sana bir vermedim ya, sen böyle car car konuş. Ben senin o sesini kesmedim, böyle konuşursun sen. Bak nasıl keseceğim ben senin sesini, görürsün.
Kesemezsin sesimi. Sen kimsin? Sen kimsin? Ne zannediyorsun kendini?
Ben Gamze'yim. Ben Gamze'yim kızım. Ben senin gibilerini eleştiriyorum.
Sakin olun. Yapmayın ama birbirinizle sen de bir sakin olun ikiniz de. Hesap sorabilirsiniz birbirinizden kırdığınız puanlarla alakalı. Ama lütfen onun da bir seviyesi olsun.
Yüsra biraz Gamze'den korkuyor bence. Yani korkuyor derken biraz çekiniyor. Gamze yükseldiğinde Yüsra biraz böyle sakinleşiyor. Ben o duruma biraz sinirleniyorum. Yani kendini tam ifade edemiyor mesela şeye karşı, Gamze'ye karşı. Çünkü Gamze parlayacak diye korkuyor. Gamze kim ki ya, parlasın.
Lütfen. Kötü ses sahibine ait. Onu söyle, kapat konuyu. Bir yorumun var mı senin İrem?
Benim evime boş dedi. Kendi evi benimkinden daha boş. Boş tenekeden daha çok ses çıkıyor aslanım.
Puanları görünce oturdun, ne oldu? Sesin kesildi.
Ya gerçekten ben seni Allah'a havale ediyorum.
Suç sende.
Ben gerçekten.
Suç sende. Sen ki buna bir vermedin ki ben de yapmadım onu da sen nasıl vermedin onu bilmiyorum.
Ben ama hani kimse hak etmiyor.
Ne oldu? Biri mi zorladı? Verseydiniz.
Gerçekten biri kimse hak etmiyor.
Demek ki bir şeyleri beğenmişsiniz de vermişsiniz.
İnsanız. Kızım biz insanız. Biz şovcu değiliz. Ben normalde layık görmediğim için vermedim. Keşke -5 olsaydı da ben sana -5 verseydim.
Aynı düşüncedeyim. Yani o emeklere çünkü bir bence verilmemeli.
Acıdım sana.
Ben de bir önceki programda şimdi diyecekler hani seyircilerimiz aslında daha önceden verdin
Ne oldu kanka oldunuz?
Kankalıkla ne alakası var?
Ne oldu kanka oldunuz?
diyecekler.
Ne
Ne oldu?
Hayır kanka değil. Şu
alakası var kankalıkla?
Ne oldu?
anda eşit hakları savunuyoruz biz.
Ne oldu? Aynen.
Yani burada
Al birini vur ötekini.
yo ben senin şu folyoları sökeyim de oraya <laughs> ben koyayım.
Ben de seni lavaşına sarayım. Seversin sen lavaşı. Antepli.
Hiç değilse milletin karnı doyar.
Hı hı, aynen.
Seni ben oraya koysam milletin gözü bile doymaz.
Hı hı, aynen, aynen.
Şunun kadar etmezsin. Ben bir şey söylemek istemiyorum yani.
Söyleyemezsin zaten yerlerde.
Daha fazla teşekkür ederim arkadaşım puanın için, yorumun.
Tamam.
Bak, bak, bak. Gör, daha iyi gör.
Belli bölümümü izlemiş gelmişsin.
İyi gör.
Benim yaptıklarımı yapıyorsun ama taklitler aslını yansıtır.
İyi gör. İyi gör, iyi. Aynen.
Hayatım bak bu bir. Bir.
Canım görüyorum zaten, görüyorum.
Sadece bir. Arkadaşım sen de gösterir misin? Şöyle bir. Bak toplayıp iki sanma, bu bir.
Ben gördüğünü düşünüyorum.
Tek bir. Ben sana bir verdim.
Bir evet. Evet.
Tekrar ediyorum, bir verdim.